Çocuk sahibi olmaya karar vermek dünyanın en keyifli ama en büyük sorumluluklarından birisidir. Bu nedenle çiftlerin, özellikle de kadınların buna karar vermeden önce kendilerinin fiziksel ve ruhsal olarak hazır olduklarından emin olmaları gerekir. Gebelik sonrasında rutin kontroller konusunda toplumumuzda bilinç düzeyi oldukça yüksek. Ancak maalesef ki gebelik gebe kalmadan önce doktora gitme konusunda yeterli bir bilinç oluşmamış durumda. Halbuki esas önemli olan gebelik planlandığında gebe kalmadan önce ilk hekim kontrolünün yapılmasıdır. Buradaki amaç nedir? İlk hekim kontrolünde gebenin olası gebe, gebe kalacak anne adayının olası risk faktörlerini belirlemek, daha, daha önceden bilinen bir hastalığı varsa bunu tedavi etmek, gerekli önerilerde bulunmak, gerekli testlerini yapabilmek ve de folik asit desteğini başlayabilmektir. Bu amaçlarla anne adayını en az gebe kalmadan üç ay önce görmek istiyoruz. Bu kontrolde eğer annede, babada veya ailelerinde kalıtsal bir rahatsızlık varsa, anne baba akrabalık söz konusuysa bu durumda da genetik danışma öneriyoruz.